Var mı?
Billileri kes D B'li.
Buglu yere geliyor. Link attı.
En arkada Billy var ya süperli solunda Musti. Okçulara tor attım oraya için torlu Musti vur.
Ama bakın nasıl torludan bana vuramıyorum ya.
Allah kanka D B'li Billy. Varıyor Malisli solda.
Utku D B attı mı buna? Kipra.
Atmadım abi, bekliyorum gelin diye. Şimdi attım abi.
At kanka, süper at, süper at.
Bekle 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 şimdi attım.
Aa, onun yok, onun yok. Aldım onu dayanırsa.
Attın attın. Çektim age beni.
Çıktım.
Dikkat et.
Panoraması kür aldım. Mage gelmiş, kalk kalk, Mage gelmiş.
O ölecek. Abi yine bukludan vuruyorlar ya. Çıksana oradan çık.
Onu aldım.
Beni tekliyor kanka, durmuyorum ben. Jones'u tekledi.
Aldım. Yani a, neyse. Aldım onu ben.
Dön şu arkaya ya. O dön okçulara. Dönsene Panameras'ın üstüne. Git kanka git Torlu Fuat abi. Priest'e vur Tor D B abi. Tek at.
Yine yine çektik ya.
Kanka mageler soldan yılan yapacak. Bak soldan arkamızdan geliyor mageler.
Dön arkama gelere. Bas trakileri gel. Bas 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 bas.
Evet.
Yürü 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 hemen Billy'den başla. Billy D B'li.
Aldım onu.
Hazır.
Yok.
Tor attım. Eko bas. Eko bas. Eko bas. Eko bas.
Hartman tekli on.
Devam et. Toplu onu attım ben kanka. Fullledim.
Tamam bıraktım. İkinci.
Hemen atlıyı kes. Atla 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 patla atla ya.
Hazır.
Bir kür.
Malisli abi vur. Kes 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 kes.
Onu çevirdim. Mage nerede ölüyor? yirmi altı mage. Arkadan mage darlıyorlar. Döndürsene kanka.
Döndüm kanka. Mage, Mage'de sat. Mage'de sat. Torlu. Panamera süsü torlu. Patlat orayı. Patlat patlat patlat. Priest var en sağda koş. D B'li hele duran. Önünde Mustafa.
Kanka. Şerefsiz.
Kanka Kipra dönelim, Kipra dönelim.
Devam et devam et devam et. Okçu Malisli Ahmet. Geçerken bir tane vur.
Oklardan Keeper'a bence.
Kipra dönelim. Mageler burada, dikkat et, dikkat et.
Ben onu geçerken vurdum ama öldü o.
Abi bunlar hala buklu bölgede ya.
Bakalım vuracak mı? Vuruyor bana.
Atak yapar, atak yaparsa ban sebebi.
Yapıyor yapıyor Ahmet.
Yo, aha bak.
Ben duruyorum.
Tamam, Batu alıyor orayı, sıkıntı yok. O biz orada elli kişi banlattığımızı
Süperliyim kanka.
Aldım kür.
bilmiyor.
Vaf atarsın kanka seriden.
Lan!
Hepsi
Tamam, mage çeker ya, mage çeker, mage çeker.
Vaf gelmesi lazım.
Batu aldım kür.
kanka hepsini aldım videosunu şu an. Video alıyorum. Sıkıntı yok.
Dön arkaya dön arkaya Batu'yu çekerse. Bekliyorum Batu'yu çeksin. Kalk kanka.
Tamam.
Atarsa bu tarafa gelin.
Nasıl sekiyor abi ya?
Billing attı. Üçüncü billing atana vursana kanka.
Evet.
Unde at kanka bana. Unde at. Beni tekliyor yine.
Aldım onu kanka. Aldım onu.
Unde atmadın yine öldüm.
Kanka bassana S C ya.
Bastım kanka bastım. Mage'ye D C vermemiz lazım yalnız.
Geldi mageler, dikkat, Moni alıyorlar. Batu, Batu.
Öldüm kanka. Tekledi adam zaten.
Kalk kalk kalk. Billy Mage'ye koş. Billy Mage'ye koş. D B'li.
Hazır.
Çek hemen Priest'i. Toru attım patla abi. Eko bas. on bende. Kes kes kes. Mageler kes. Mageler kes. on bende attım bir on. C C gelir arkaya. dokuz yüz altmış.
Aldım onu.
Devam et devam et. Hemen Billy Mage'yi kes. D B'li. Ahmet üstünde. Parti başkanı Mage'ye koş sağda Malisli. Önüne bir tor daha uzattım. Tara orayı kanka. Tara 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 tara.
Karakter çakıldı ya ananı sikeyim.
Aldım onu, aldım onu.
Devam et, devam et, devam et. Göndüm geri abim onu ya.
Miko'ya devam, Miko'ya devam.
Bizim magenin üstü var. Bizim magenin üstü sol taraf. Desler bende kanka, hazır var los. Atla kanka, atla atla atla. Torlu mageler solun. Tara kanka o mageleri. Tara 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 tara. Priest Tor D B Ahmet.
Solda Price var şuna.
Tor D B Mustafa.
Aldım.
Billi. O mageyi Malisli Ahmet.
on çevirdim.
Çok güzel.
Burada bir tane ezik Price var.
Los los los. Los'un arkasındaki asaslar kes. Billi süperli. Vur kanka. Diğeri de Malisli. Diğeri de Malisli kanka.
Aldım onu.
Yar ona Ahmet yar.
Geldi giriş meşler. Trakileri unutmayın.
Buraya çok kötü girecekler. <laughs>
Drakileri bas. Bandoza koş direkt. Bandoza koş. Küçülme bas. Direkt koş. Hazır ortada Billi D B'li vur.
Hazır.
Ondan sonra tor attım. Kürüslüğü patla kanka varıyor. En arkadaki S S Priest kes torlu abi.
Hazır.
Neptize patla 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 patla. Bırakma bırakma Neptizi bırakma Los bırakma öldü.
Öldü.
Hemen bandozu Billy Mage D B'li on tutarsın
Yok.
Hazır.
kanka. Kit yedim ben kit.
Aldım o kadar.
Kit kit potlas potlasın biraz.
Presleri yok kesin abi, yeni geldi daha.
Kes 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 Billy'yi kes Billy'yi kes. Tamam döndüm geri.
Sağdakine yalanladım.
Verme verme. Ortaya vermeyeceğiz.
Tam burayı almak zorunda kanka zaten. Malis atacağım Mustafa git.
Varıyor ha.
Diğerine patla. Diğerine patla patla geliyor. Kör attı okçu ya.
Ay amına koyayım kör attı ya.
Gördüm gördüm. Malisli okçu da gitti o kanka.
Varıyor gitti.
Aa şu an tek bura kaldı Ahmet. Geliyor bandozlar. Direkt önden direkt önden karşıla.
Sıçtık. Sıçtık.
Direkt önden.
Sıçtık.
Yapacak bir şey yok. Patla bandoza. Ahmet'i tut kanka.
Geldim. Dayanmadı.
Tekli onu attım. Tor attım kanka.
Aldık aldık.
Los patla.
Parti başkanlarını kestim.
Devam et devam et devam et devam et.
Tamam, rahat olun.
Devam et. Asas kes D B'li. Los.
Son
Vur vur çık kanka. Vur vur. Netflix'e vur.
Arka arka topladı. Monumental alıyor. Arka topladı. Beni gör, beni gör.
Ahmet'e desat. Ahmet'e desat varıyor çabuk. Tor attım oraya patlat patlat patlat. Eko bas kanka. Kes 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 kes. Mageler kes. Mageler kes adam.
Bandos, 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 bandos.
Yan taraf geldi. Yan taraf geldi. Yan taraf geldi.
Sol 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 sol.
Beni gör.
Oğlum yan geldi, arka geldi, ön geldi. Gel al. Kanka imkanı yok yani.
Aldım o.
Attım onu ölme. Kapış kapış yapacak bir şey yok. Gitti herhalde. Yok gitmedi gitmedi.
Yok sıkıntı yok. Devam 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 devam.
Geri gel geri gel geri gel. Geri gel geri gel. W'ye at kanka. W'ye at Mage'ye. Attım o K. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Panameras'ını kür at. Panameras'a kür at attım o K'sını.
Aldım, aldım, aldım.
Los durma kanka. Los dur. Los arkana dön tor attım patla kanka şunlara. Patla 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 patla.
Sıkıştım buraya.
Patla kaldırdım seni kanka. Kalkma kalkma kalkma.
Aldım. Aldım o kanı.
Kalkma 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 kalkma. Direkt hemen önüne Z oyna. Fuat abi geri çık bir tur. Ahmet çık attım o K. Dön arka kuryanı patlat direkt en sağda.
Kanka mage.
Patlat patlat. Şu kuryanı çıkar.
Mage yok, ona göre. Duvara sıkıştı mage.
Öndeki magelere koş. Birisi birli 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 koş koş koş. Tor attım.
Bana attı. Bana attı.
Tor attım patla. Patla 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 Fuat abi patla.
Aldım o kanı abi.
Tekli onu attım Fuat abi sana. Kes mageleri. Bandoza dön bir anda arkanda D B'li. Tek at. Tek at bandoza.
Kanka bir anda monumente dönüp atak verebilir miyiz? Bir anda bir anda çaktırmadan.
Dön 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 hemen Malisli.
Hemen hızlıca monumente dön. Hakkı dayı dön monumente.
Bitti şimdi ölüyor.
Lan öldü sandım.
Yenilenmez herhalde bir daha.
Yo yo bitti bitti ölecek.
Direkt direkt geçin yere vurduracağım.
Yenilenmez herhalde bir daha.
Direkt hazırım.
Lan öldü sandım bıraktım.
Asıl asıl asıl.
Allah Allah.
Tamam öldü. Bu sefer al.
Gel abi. Herkes içeri geçse Fuyi tıklama.
Geç.
Geçtim ben.
Bekliyorum, bekliyorum,
Bekle abi bekle.
Bir dakika bu arada bir saniye.
bekliyorum.
Fuyi part partiyi kap. Boz sen öyle al Fuyi.
Öyle gitme Ahmet, öyle gitme.
Bana bir save atmam lazım.
Mageler var, attım onu. Attım onu Ahmet'e.
seksen kürüm var bak, vururuz rahatça. Biles basıp keseriz.
Bana ben, ben de ben de tut ben de tut üç iki bir zıpla bana.
Oğlum.
Zıpla bana vur.
Aldım on K. Mageler vurdu bile. Götür zaten. Götür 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 götür. Oh oh oh. Volkan çabuk.
Bastım on K ben direkt arkana. Arkaya koş,
Ahmet B D V.
Parti kimde?
arkaya koş.
Parti kimde? A D'den.
E D V koş atlan.
Utku'da.
Volkan biz burayı tutalım ya. Volkan bu tonu keselim biz.
Kanka geldim B D V.
Kanka bir daha tepe bende, bir daha tepe bende hazır. At tepe.
Bir tur vurayım da.
Çabuk çabuk tepe at.
Hemen Inostes'e gel.
Ya Vresi siktir git şimdi.
Inostes de kalabalık. Gel benimle gel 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 gel. Oha full Inostes üstü ananı sikim. Gel gel gel.
T P ol, T P ol, Panameras'a T P ol çabuk. Tora attım, patlat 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 patlat.
Bas yere bas.
<laughs> Bana bir S V at acil, acil S V.
İnoses'te kes abi bari.
Attım T S basın.
Bastım ben kanka.
Evet. Inostes'i de keselim hemen.
Bence Fargo'yu delseydik hemen.
Hemen gidelim o zaman.
Hemen. Geç abi Fargo'ya. Lan N P S C nerede? Bir posta basalım.
Mageler, mageler arkana on tut. dokuz yüz altmış.
Aldım o Kit yerim ben.
Koş ikiye attım. ikiye attım koş. D B'li miydin?
Hazır.
Yani süper attı, ikiye öldüm.
Kit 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 kit. Lost dash at kanka. Attım teklon sana. Fuat abi toplu on attım. C C yok. Çık abi. Çık çık çık. bin dokuz yüz yirmideyim sende. Bir daha bin dokuz yüz yirmi attım. Bir bin dokuz yüz yirmi daha attım. Lan yeter teklemeyin attım onu. C C'nin gelmesi lazım.
Bekle kanka, olacağım T P.
Gel şu arkayı kes abi ya. Boş bekleme. Robo'yu kes Ahmet. Mageler salmıyor orayı.
Ben tonda, tonda ezikleri kesiyorum ya.
Utku bir tekli kür patlasın ya. Yok.
Attım kanka.
Hakkı dayıyla bize.
Kanka T P oldum. Bana bir save atar mısınız?
Warrior'a da attım. Şişir şişir Robben'i şişir.
Oldu bunu keser misin?
Mustafa gel N P al. Kesme istesen bir saniye bekle. T P ol Mustafa.
Beni çekin kanka o zaman.
Mage yok kanka, mage yok, T P ol.
Ha, oldum. Oldum T P de. Eksikler herhalde.
Şu sağdan kesek kanka, yapacak bir şey yok. Mageler salmıyor yani orayı.
Kes kes kanka, sıkıntı yok.
Fuyi ben orada sana tıklamadan kastım. Lunar'a tıklama dedim. Tato'ya.
Şey kutuyu açıp partiden çıkacaktır abi o.
Evet.
O şey
Ya
Ben öyle yaptım.
sen anlamadın.
onu daha önce
Yanlış anlaşıldı.
orada evet bir iletişim kopukluğu oldu da ben de hiç kutuyu açmadım. Dedim herkes gitsin öyle açayım ama aklıma gelmedi yani. Öyle bir sistem gelmiş item çalmasınlar diye de.
Hemen Fargo'yu omuzlayalım abi gel.
Fargo'yu omuzla. Brasiler geldi. Fargo'yu omuzla gel çabuk. D B'sini attım at.
Bless bas.
seksen kürüm var, direkt atacağım. Git dönerlerse bize.
Sağda bak mageler geliyor sağda.
Attım seksen kür.
Geldiler.
Koş mageleri koş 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 koş.
Gitmedim.
Attım on kanka attım on. Ben de ikiye atarsın. dokuz yüz altmış verdim.
Şimdi onu aldım.
Torlu kanka patlat patla patla patla.
Los Emperor K.
Patla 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 devam et Volkan. Bandozu kes D B tor. Billemeyi sen de kanka, billemeyi bana atman lazım.
Siktirin gidin ya.
Atıyorum hemen soruya.
Dön Fargo'ya ya.
Bunlar çalışmıyor bence birleme kanki. Savaşta çalışıyor mu?
Yo yo bende değildi, bende değildi.
Arayamam.
Al işte E P gelmedi.
Bunlar ben kafasını sikeyim. Ben gider A C M A C farm atardım bunlar yerinde olsam bunlar. Mal bunlar.
Yar Musti yar okçular yar. Birliği yar süperli.
Ahmet Potçu'ya gitsene.
Potçuya gel hemen.
Batu Potçu'ya git. Ya.
Atles atles atles.
Yok ki yere vuracağım.
Musti dön dön.
Mageler vurdu.
Musti adam kesecek. Arkandaki Priest'i de kes. D B Malisi Musti vur.
Murka duruyor, Murka duruyor.
Oğlum ama şey tek yedi. Ya var yok.
Asas Torlu arkanda Musti.
Aldım. Değmedi size.
Siz ne yapıyorsunuz la orada?
Murka duruyor.
Des var mı kanka Los? Volkan hazır T P. Volkan işlerindeyim. Bekle. Hazır. İki var. At bana kanka. At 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 at. Torlu patla. Patla patla patla. Görmüyor görmüyor görmüyor. Birliğe vur D B'li. Kes kes kes.
Batu gelsene buraya.
Birliği kes. Batu da burada.
Buradayım buradayım.
Attım ben on.
Aldım on kat.
Attım on kanka.
Artık skill bitti.
dokuz yüz altmış. Çar düşmüyor. Tekli on. Kes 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 kes.
Alsayım kaçıyor.
Kes Neptüz'ü kes. Tamam patladı bunlar.
Lauren Malis, Lauren Malis. Hardman'ın kafası.
Bana bir buff atarsın kanka. Yine D B attılar.
Attım.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.